Satış niye geldi? Neden geldi? Niye böyle oldu? Sorularıyla hep beraber karşı karşıya tabii ki. Dün katıl yayını yaptık. Bugün de katıl yayını yaptık. Bugün katıl yayınında özellikle söylediğimiz bir rakam vardı. yüz bin dolara dikkat edeceksiniz. yüz bin dolar altı uçurum dediğimiz bir rakam, bir hareket bölgesi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biz bugün öğlende katıl yayını yaparken dedik ki dün öğlende de aynı şekilde. Bakın yüz binde bir duvar var. Bunlar kapatma emri. Bunlar kapatma emri. Hocam demiştiniz ki B T C doksan iki K'ya düşmüş ve kar almayanlar B T C buradan yüz dört K'ya gidince kar alacak mı demiştiniz. İçeride kalanlar için ve daha sonra karı aldık. Short'u da dayadık. <laughs> Ethereum B T C teşekkürler demiş. Bereketli olsun güzel kardeşim. En son yaptığımız yayında da bu bölgeyi konuşmuştuk ve o günün katıl yayınında da burada yüz bin dolar bölgesinde bir blok var ve bunlar kapatma emri arkadaş, kapatma emri. Neyin kapatma emri? Bu eğer ki fiyat yukarıdaysa muhtemelen ya longçu kapatacak, kar alacak, yüz K'da longçu kar alır. Ama short yapmış olan adam yüz K'nın üstüne atarsa ben short'u stoplarım diyorsa short'un stoplanması longların güçlenmesi demektir. Yani bir short kapatılırken ne yapılması gerekir? Alım yapılması. Buradan geri çekilme yapıldı. Burada çok temiz emirler geldi. yüz K bölgesi çok temiz bir şekilde patlatıldı. Gittik. Bu yüz K gittikten sonra bugün yaptığım yayında biz şuralarda bir yerlerdeydik. Ve dedim ki kardeşim bak burada yüz K'ya kadar geri çekilme normal. Yukarıda da yüz dört K. Çünkü yüz dört K'dan sonra ufak ufak yüz altıya kadar şu bölgeye kadar bakın beyaz da geliyor zaten emirler de oraya. Burada direnç bölgesi oluşacak. Buradan kaldırmış emirler bak şu hareketten sonra burada kaldırmışlar. Ama buradan sonrası komple boşaltma emri yüz altıya kadar. Peki yüz, yüz, yüz altıya neden gelmedik? yüz altıya neden gelmedik? Çünkü buradaki yüz K bölgesindeki emirler kırıldı kardeşim. Yani burada nasıl ki bu emirler kapatma emri ise burada da emirler aynı şekilde kapatma emri. yüz K'nın üstüne attım longum, yüz K'nın altına düşersem longu kapatırım. Longu kapatmak için ne yapması gerekir? Satması gerekir. Anlatabildim mi? yüz K'nın altına sarkma geldiğinde bu adam longunu kapatır. Doğal olarak shortçular yüklenir. Doğal olarak belki longu kapatan adam da short'a döner. Ekstradan sert satış getirir. Ben bu işi böyle yorumlarım. Haberin gelmesi, haber şöyle geldi böyle geldi bilmem falan filan. Bugün katıl yayınında söyledik. yüz K altı oyunda yoksunuz. yüz K doksan dokuz. Burası kardeşim. Burası.
Baktım buradaki retest bozuluyor. Sen oyunda yoksun. Çünkü senin destek bölgen kademin burada. Retest kademi burada. Direnç bölgen burada. Okey, bitti. Aynı zamanda kaç gündür üstüne bastıra bastıra söylediğimiz bir yapı var. Kaç gündür. Diyoruz ki güzel kardeşim, canım kardeşim, kardeşim. yüz sekiz bin beş yüz bölgesinden doksan iki bin dolara düşüşün ayı bayrağını yapıyoruz. Bak, kırmızı ile işaretlemiş. Kırmızı bölge bir, kırmızı bölge direnç iki. Burası destek. Burası direnç. Eğer ki bu bölge patlatılırsa gidiyoruz demeyeceksin. doksan iki K'da longun varsa T P biri alacaksın. Kırdı gidiyorsa yüz iki K'da T P ikini alacaksın. Neden? yüz iki K'dan sonra reteste gelebilir. Kaldı ki burada satıcılar hızlanırsa geçmiş olsun. Zaten altı yüz on sekiz, yedi yüz yedi, yedi yüz seksen altı bölgesi. yüz altıya kadar olan yüz bir, yüz üç, yüz dört bölgesi direnç bölgesi kardeşim. Ayı bayrağının fake bölgesi. Adam altı yüz on sekiz, yedi yüz yedi bölgesinden dönüyor. Yani senin orada pozisyonlarını kapatıyor olman lazım. Açıyor değil. Yeni açtım hocam. Ben daha bugün açtım bu pozisyonu. yüz K kırılımını gördüm ama yetişemedim işte. Ertesi gün yüz iki K'da açtım. Buradan filama yapacak gidecek dedim. Diyorsan kardeşim bu filamanın fake hareketi yüz K'ya kadar gelir. yüz K'nın altı senin oyunda olmaman gerektiğini. Olmayacaksın oyunda. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Buradan düşer miyiz? Buradan çıkar mıyız? Burası işte şey midir falan. Yok kardeşim, sen yüz K kırılırken hocam giremedim ha, ben de işte yüzlerde girdim. Tamam, yüzde iki risk alacaksın. yüzde iki buçuk risk alacaksın. yüzün altında oyunda olmayacaksın kardeşim. Bu kadar basit. doksan dokuz buçuk zamansallıkta bak bakalım. Tek bir kırılım mumu var burada. Senin ne işin var kardeş? on beş dakikalık mum geldi şurada kapanış aldı. Hocam retest ya. Kapatamadım, içim el vermedi. Burada kapanış. Kapat o zaman kardeşim. Kapat. Ya da gel burada bir tane short aç. Bir tane short aç. Short eğer ki şu hareket gerçekleşirse kar yazar. Long'u kapatmak istemiyorsan. Yok kardeşim, buradan iki yüzlük S M A'nın üstüne atarsa dönersin tekrar. Dönebilecek değil mi? Bak çok basit. Çok net bir oyun planı. Bunun altı üstü yok. Bugün ben de bölgede bakarken dedim ki arkadaş burası destek, burası direnç, kısa vade. yüz K'ya kadarki geri çekilme, retest ve boğa bayrağının fake olarak kalır, yukarıya devam eder. Ama yüz K altında oyunda olmayacaksınız. Katıl yayınına katılan arkadaşlar bu cümleyi aynen bu şekilde duydular. Ben kaçırdım. Ben şurada aldım hocam. Şu bölgede aldım. Ama altına düşüş geldi. Oyunda dayanamıyorsan. Çok rahat. Aşırı. E hocam biz bunu yapamadık. Tamam güzel kardeşim. Aç pivot indikatörünü. Sana diyor ki bugün yüz bin sekiz yüzün altında negatifim. Bitti.
Bitti, ben burada negatif bölgedeyim güzel kardeşim. Hocam iki yüzlük S M A'yı bekliyordum. Trend hala yukarıya. E tamam, iki yüzlük S M A da kaybedildi. T P biri, T P ikisi, T P üçü geldi adamın. Hatta şurada bir tane T P al. Burada da ikinci T P'yi al. Şurada mutlaka T P al. Burada mutlaka T P al. Artık akşam oldu. Ne olacağı bela belli değil. Değil mi? Üstüne üstlük beş dakikalık grafiklerde uyumsuzluk verdi. Kapat pivotu. beş dakikalık grafiklerde uyumsuzluk verdi. Fiyat aşağı doğru gidiyor. Bu arkadaş yukarı doğru gidiyor. R S I yukarı doğru gidiyor. E şuraya bir tane daha çizgi çektin. Al sana direnç, al sana destek, al sana düşen kama. Bu arkadaş şöyle bir hareket yaparsa pivot, pivotun altında R bir, R iki bölgesi, değil mi? Desteğine gelir. iki yüzlük S M A ile burada buluşur. Ve diyecekse buradan yer, ondan sonra düşüşe devam eder. Yok kardeşim, atacaksa pivot zaten bugün buralarda bir yerlerde gece üçte açılır. Yarın sabah ondan sonra yukarı dönecekse orada döner. Yani şu anda niye oyunda işin yok ki? yüz bin sekiz yüzün altında yoksun sen zaten oyunda. Bir tane indikatör. Şimdi yüz bin altında kaldığımız sürece bak net söylüyorum ben sana. Saatlik zamansallıkta açarım ben şu grafiği. Fibonacci falan kafanızı karıştırmasın. Düşüş hareketi. Bak güzel kardeşim. Düşüş hareketi, destek, direnç. yüz bin altında, üstünde yüz iki, yüz dört, yüz altı, yüz on sekiz, yüz sekiz, yüz on dört, yüz on beş konuşurken yüz binin altında tekrar derim ki kardeşim yüz bin altında kaldığım sürece hedef doksan bir beş yüz doksan iki, kaybedilecek olursa seksen K ve yetmiş dört altmış dokuz bölgesi. Bunu kapanır. Defter kapanır benim için. Nerede durur? Arkadaşlar yirmi dört saat gece gündüz haftanın beş günü yayın yapamayacağıma göre duracağı noktada aha kesin burada durur. Aha buraya çekiç mum attı. Buradan dönme ihtimali çok yüksektir. Hadi işleme girelim demeyeceğime göre, değil mi? Sen destek bölgelerinde gelebilecek. Burada doksan bir beş yüz doksan iki. Hocam gelmedi. iki yüzlük S M A'ya değdi. Tekrar yukarıya attı. Tamam, sen o zaman iki yüzlük S M A mesela saatlikte işlem yapıyorsan iki yüzlük S M A'nın altında kapanışta stop olursun. Bir tane kapanış aldı. Şimdi beş dakikalık grafiğe göre beş dakikalık grafiğe göre ne yapıyor? Uyumsuzluk verdi. Biraz önce anlattığımız mevzu. Tepki hareketi doğuruyor. yüz bin üstünde tekrar pozitiflik başlar. Onun haricinde bu bölgede ne söylüyoruz? Kardeşim doksan sekiz yüz bin bölgesinden sat. doksan iki bölgesinden, doksan bir beş yüz bölgesinden al. doksan bir beş yüzün altında kapanışlar gelmeye başladı. Oyunda olma. Bu kadar. Ya koskoca ayı bayrağı şurası. Herkes şuraya bakıyor. Of. Şurada yama var. Ya bunu nasıl bakabiliyorsun abi sen ya? Ya nasıl bakabiliyorsun? Burada flama var falan diyor. Burada flama var. Kırılırsa var. Kırılmazsa nasıl var ya?
Anlatabiliyor muyum? Kırılmasa nasıl var? Destek bölgesi nereden döneriz? Nereden döneriz sana ezberden kimse söyleyemez. Var olan destek bölgesi doksan bir doksan bölgesi, işte doksan bir beş, doksan iki beş bölgesinde. Mumlar buraya geldiğinde bakarız yapıya nasılmış. Onun haricinde buraya kesin düşer mi? Bilmiyoruz ki. Belki buradan tepki alır, yüksek böyle bir şey yapar. Kim bilir? Değil mi? Bunu kimse bilmiyor arkadaş. Sen sadece şuna göre bir plan yapacaksın. Ben işleme girdiğimde nerede stop olacağım, nerede kar alacağım? Riskim ne kadar olmalı? Anlatabiliyor muyum? Riskim ne kadar olmalı? Bu kadar. Senin oradan yükselir mi? Buradan düşer. Kimse gelecekten gelmedi kardeşim. Kardeşim yüz K altında hedef doksan bir doksan iki. Hocam gelmedi. Okey kardeşim. Tekrar döndü. yüz K'nın üstünde stoptum hocam ben. Tamam, yüz K'nın üzerinde kapanışlar almaya başladı. Oyuna dahil olman gereken bir yapı varsa dahil olursun. Bu kadar. Onun haricinde kimse geleceği bilemez. dört saatlik saatlik zaman. Hocam ben bu destek direnç nedir bilmiyorum ya. Tamam kardeşim, saatlik zamansallıkta doksan altı bin iki yüz doksana kadarki olan geri çekilmeler bu hafta itibariyle pivot noktan doksan altı bin iki yüz doksan dolar. doksan altı bin dolar altında kapanış yaparsa saatlik kapanış alırsan stop olacaksın. Bu kadar basit. Ben saatlik dört saatlik zamansallıkta işlem yapıyorum. doksan altı bin dolar altında stopsun kardeşim. Burada da yüksek zamansallıktan düşük zamansallığa nasıl geçilir? Nereden bakılır? Bunu çok iyi bilmeniz lazım. Bununla ilgili zannediyorum ki birçoğunuzun eğitimi var. Bu yayınlarda izlediniz. Bence bunlar anlatıldı. Değil mi? doksan altı bin dolar altında saatlik dört saatlik kapanışlar alması durumunda yoksun oyunda kardeşim. Günlük pivotumuz doksan yedi bin beş yüz dolar. Günlük pivotun şu anda doksan yedi bin beş yüzün altındayız. Bakalım kapanış gelecek mi? Bu önemli. Günlük pivotta da dört saatlik kapanışlara bakıyoruz. Özür dilerim. Günlük kapanışta doksan yedi bin beş yüzde dört saatlik kapanış aldı mı? Ona bakıyoruz. Şu pivotu kapatayım. dört saatlik kapanışlara geçeyim. dört saatlik kapanış doksan yedi bin dokuz yüz altmış üçte gelmiş. Bu dört saatlik kapanış kırk dakika sonra bakalım şu anda doksan yedi bin beş yüz üzerinde tutunmayı başarabilecek mi? Yani şurayı şöyle bir çekiç mum yapacak mı? İsteğimiz bu. Bunu yaparsa deriz ki kardeşim evet bir ufak dönüş sinyali sağlanabilir diyebiliriz. Bu aynı zamanda beş dakikalıktaki uyumsuzluğu da çalıştırmış olur. Tamam mı? beş dakikalıkta kapanış almadı. beş dakikalıkta kapanış aldı diyen kim? beş dakikalıkta kapanış almadı. Kırılım geldi diyen kim? Nasıl kırılım geldi beş dakikalık? Geldi abi. İnce ince süzüyorlar işte. Kırılırsa zaten. Kırılmazsa zaten çalışmaz. Belki şu çekici çalıştırırlar diye umut ediyorum.
Yani on beş dakikalıktaki şu geldiler, doldurdular. Şuradan bir çalıştırırlarsa diye umut ediyorum. Bu da bu bölgeye gelecek. Peki bölgeye gelecek. Satışın güçlendiği bölgede retest yapacak. Ne söylüyoruz? Akıllı trader kırılımda stop olur. Daha akıllısı retestte stop olur. Daha akıllı olabilmeniz için ne öğrenmeniz gerekiyor? Sermaye yönetimi öğrenmeniz gerekiyor. Bu kadar basit. B T C tarafında okey miyiz? dört saatlik büyük grafikte nasıl obo var ama? Bakıyorum. dört saatlik grafikte günaydın diyorum sana. Geldin sen kardeşim. Sefalar getir. Grafikten bahsediyorsun galiba. Grafikten bahsediyorsun galiba. Bunu çizeli belki bir ay oldu. yedi binde verdik biz rakamı ya. Şuradaydık, yüz yedi bindeydik. Shorts videolarını izlemedin mi sen daha? Kırılırsa obo olur. Kırılmazsa obo olmaz. Kırılmazsa bu hareket bir boğa bayrağı olarak kalır. Patlatır gider. Kırılırsa obo olur. İlk hedef seksen K. İkinci hedef altmış dokuz yetmiş dört bölgesi. Oo, güzel güzel. Anladınız bu mevzuyu. Güzel kardeşlerim. Bak buradayız. Yataydayız. Yataydayız. iki yüzlük S M A'mız dört saatlik grafikte yatay olduğunu söylüyor. Burada son kalemiz artık bizim için önemli olan doksan altı bin dolar bölgesi. Kaybedilecek olursa direkt diyeceğiz ki kardeş doksan bir doksan ikiye gidiyoruz. Ee, doksan altı üzerinde tekrar dört saatlik kapanışlar almadığı sürece bak S bir S iki destek bölgesi buradaymış. Buraya gidiyoruz diyeceğiz ve mevzuyu kapatacağız. doksan altı K'nın tekrar dört saatlik kapanışlar alırsak doksan, o zaman tekrar bakarız dört saatlik zamansallıkta. yüz K'da kırılmadan kolay kolay da olmaz. Yani bu ayı bayrağı ve ayı bayrağının fake'ini neredeyse bir aydır anlatıyorum. Şimdi tüy bitti. Ayı bayrağı, ayı bayrağının fake'leri diyorsa kardeşim almışsa kar almayı unutma, kar almayı unutma, kar almayı unutma diye kendimizi yırtıyoruz. İnşallah değerlendirebilmişsinizdir diyelim. Şöyle bir Ethereum tarafına baktığımız zaman da bugün Ethereum tarafında on beş dakikalık grafiklerde çizdik değil mi bu kamayı? Bitki üç bin yedi yüz otuz üç bin yedi yüz elli bölgesi üstünde kapanmalı. Bakın dedik iki yüzlük S M A burada destek olarak geliyor. iki yüzlük S M A kaybedilirse on beş dakikalık grafiklerde minimum üç bin beş yüz otuzda buradaki destek bölgesine kadar gerileyecek. Bak minimum buraya kadar gerileyecek. Sonrasında zaten hareket B T C'nin de durmamasından kaynaklı daha da akıyor. Yani yükselen ve düşen kama hareketleri zaten bildiğiniz üzere dönüş hareketleri. Dönüşü sağlamış oldular.
Böyle güzelim bir direnç noktası mis gibi çalıştı. Yükselen kamayı gördün. Oh mis gibi. Buradaki bak iki yüzlük S M A senin iş sürevin kırıldı kardeşim. Yoksun abi oyunda. Bu kadar basit. Hocam biz aldık kaç gündür bekliyoruz. Dirençte satamadık. E ne yapacaksın? İş süren stop kırıldıysa senin oyunda hiç işin yok güzel kardeşim. Yok. Stopta kullansalarmış yani. Bu kadar basit bak Ethereum'a bakış açısı. Bu kadar. Bugün bu şekilde kapatırsa B T C'de büyük, büyük, ne büyük bir yutan ayı olacak. Arkadaşlar zaten bakın aylık grafikte pardon B T C'nin aylık grafiğinde pardon göstereyim. Aylık grafiğinde çekiç mum olduğunu ve bu dün, dün değil ondan önceki gün mü çektik biz bu çekiç muma? Dün katıl, bugün katıl yayınında mı çektim? Nerede çektim? Buna bir tane ben Fibonacci çektim değil mi? Dedim ki bak çekiç mum var ve çekiç mum dolduruluyor. Direnç bölgesinde çekiç mum var ve çekiç mum dolduruluyor değil mi? Yani bunun ötesinde bir şeye gerek yok yani bize. Ne lazım başka? Çekiç mumumuz var. Çekiç dolduruluyor yukarı yönlü. Burada dolduruluyor. Senin yapacağın şey ki bunu daha önce de söyledim. Yüzle, yüzlerin üstüne attığında yüz ikilerde, yüz dörtlerde, yüz sekizlerde kar almayı unutmayın. Çekiç mumun kaç, kaç yayın önce söyledik ya bunu. Değil mi? altı yüz on sekiz, yedi yüz yedi, yedi yüz seksen altı sat bölgesidir kardeşim burası sat. yüz bir, yüz üç, yüz dört bölgesi sat bölgesidir çekiç muma istinaden. Yani sen gelip de doksan iki bölgesinden alım yapmışsan desteğe istinaden aylıktaki çekiç mumun direnç bölgesinde satmak zorundasın. yüz bir, yüz üç, yüz dört bölgesinde yüz dört kalmış sadece, yani yüz bir ile yüz üç gelmişse sadece yüz dört kalmıştır. Senin de doğal olarak yüzde yetmiş beşini boşaltmış olman lazım. yüzde yirmi beşi sürüyor olman lazım. yüzde yirmi beş de giderse, kırılırsa gelir retest retest falan devam ettirirsin işlemi. Onun haricinde burada işlemi tutmanın bir mantığı yok ki. Bu geri çekilmeler normal. Ya bu çekiç mum çalışırsa zaten seksen iki K seksen K bölgesi ilk hedef. İkinci hedef yetmiş altı K bölgesi. Üçüncü hedef, eğer ben büyük hedefi zorlayacağım derse altmış dokuz altmış sekiz bölgesi ki son retest kademesi. Hatırlayın da altmış dört bölgesiyle altmış dokuz bölgesi neydi? Burada da retest kademesi olarak kalacak. Ya altmış dörde kadar hani pimler mimler şurada çekiç mumlar falan gelsin falan şöyle. Dönelim yani burada. Burayı yılbaşından beri de söylüyoruz zaten. Diyoruz ki kardeşim hani gidiyor tamam okey. Senin de elinde bir malın var. Sen seksen K'ya göre kurgu yapacaksın. Neden seksen K'ya göre yapacaksın? Yılbaşından beri söylüyoruz. Hatta ilk hafta kapansın bir görelim dedik. Aylık kapanıştaki pivot noktası bu yıl seksen K altında kalmadığı sürece problem yok. Bak seksen K altında kalmadığı sürece problem yok. seksen K ile yetmiş K bölgesi nasıl güzel kardeşim? Destek bölgesi aylık zamansallıkta.
Tamam mı? Yani senin seksen K'ya geri çekilmen çok çok normal. seksenin altında sen negatifsin. Bu yıl hala pozitif bölgedeyiz. Benim ayı bölgesine geçebilmem için şöyle bir şey görmem lazım. Ben artık pivotun altındayım. Ben artık pivotun altındayım. Güzel kardeşim, ben artık ayıdayım. Ben pivotun üstündeyim. Ben artık boğadayım. Ben artık pivotun altındayım. Benim için. Zaten S bire burada dört bin doksan iki bin yirmi korona bölgesi. Tekrar bu pivotun üstünde boğadayım. Pivotun üstündeyim. Boğadayım. Pivotun altındayım. iki bin yirmi iki yılı ayıdayım kardeşim. yirmi altı bin dolar altındayım. Negatif bölgede açtım. yirmi altı bin üstündeyim. Artık ben boğadayım kardeşim. yirmi altı bin iki bin yirmi üç yılı, iki bin yirmi dört yılı otuz dört bin, iki bin yirmi beş yılı seksen bin dolar. Bizim pivotlarımız. Bunların altına düşmeden ben bu yılın negatif bölgesindeyim nasıl diyebilirim ya? Nasıl diyebilirim? Fiyat ortalamalarının üstünde seyrediyorum. Değil mi? Burası daha pozitifteyiz ya. seksen bin dolar, yetmiş bin dolar bölgesi ve test bölgesi. Bak şurası şurası. altmış dört ile altmış dokuz bölgesinden kaynaklanan şu bölge var ya. Buranın hepsi aylık bazda retest bölgesi. Ve sen burayı kırmışsın. Bırak abi gelsin retestini yapsın. Devam ediyorsa etsin. Niye kasıyorsun bu kadar kendini? Hocam altmış dörtlerde alamadım. altmış beşlere kadar sarktı. Alam alma zaten. seksenin üstünde haftalık kapanışı ya da aylık kapanışı görürsen al. Ne alıyorsun? Yani burada retest var abi koskocaman. Kaldı ki kamaların retestleri nasıl oluyordu? Flama desen burun noktasıyla oluyordu. Değil mi? Burun noktası anlattık seksen bin kere. Herkes lafa gelince burası kama, burası kama demeyi biliyor. Kamanın retesti nasıl oluyor? Burun noktasıyla oluyor işte. Kama demesini biliyorsun. Retestini de anlat kardeşim millete. Daha negatif bir şey yok ki. Sen riskini burada seksen binin altında kapanış alırsa stop olurum. Nereden döneceğini bilmiyorum. altmış dörtten mi döner? altmış dokuzdan mı döner? yetmişten mi döner? seksenden mi döner? seksen beşten mi döner? Bilmiyorum diyeceksin. Ona göre stop olacaksın. seksen üstüne tekrar atarsa alırsın. Yoksa aşağıdaki destek noktalarında belirlersin. Haber teşekkür ederim. Kesene bereket. Sağ olasın, var olasın desteğin için. Razı olsun. Geçeceğiz. Bir oyun kuruluyor ben söylemedim. Birileri oyun kuruyor diye bir arkadaşımız yazdı. Kimin ne oyun kurduğu beni ilgilendirmiyor. Bizde oyun kuranın ötesinde bir kurucu var. Oyun kurucu var. Göklerden gelen bir haber var. <laughs> Ben öyle bakıyorum olaya. Fiyat bana ne söylüyorsa ben öyle yapacağım.
Bu kadar. En kısa zamansallıktan başlayacağım. En uzun zamansallığa kuracağım. Bu kadar abi. Daha ötesi benim için yok. Ethereum tarafı da aynı şekilde. Geldik. Bakın burada haftalardır bu dirençler yazılı burada. Haftalardır, yıllardır hatta değil mi? Şu bölgeden beri. Neredeydi? Şu bölgeden beri yazdım. Şuradan beri. bin yüz bölgesi. Ta Kasım iki bin yirmi üç müydü? Neydi? Yazdım ben bunları. Sürekli sağa sağa taşıyorum. Kısa zamansallık beyaz hatlar, uzun zamansallık kırmızı hatlar. Geldik. üç bin. Neydi kardeşim rakamımız? üç bin yedi yüz on beş. Buraya işaretlemişiz. üç bin yedi yüz elli kapanış yapacak kardeşim. Kapanış yapacak. Yapmadı, dirençtesin kardeşim. Burada bu mal alamazsın. Zaten on beş dakikalıkta uyumsuzluk gösterdim biraz önce. Geldik. Desteğimiz neresi? üç bin üç yüz otuz beş. Kaybedilirse neresi? iki bin dokuz yüz seksen. Orası kaybedilirse iki bin altı yüz yetmiş beş. Trend desteğine kadar yolu var abi. Gelsin trend desteğinden alalım malı. Yani şöyle gelecekse de buradan alırız trend desteği. Ama benim ana destek noktası ve trend destek noktasının birleştiği yere denk gelirse ben buradan daha rahat alırım. Hemen altına stop koyarım. Uzun zaman sallıkta alacaksam. Benim alacağım yer burasıydı. iki bin yüz kırk dört. Burayı işaretledik. Sonra geldi dedik ki trend retest iki bin yüz kırk dört altı stopsunuz. Hadi kardeşim alamadınız iki bin dört yüzde alın dediğimiz yer. Hı. Toplarını da verdik. Total market cap'e baktığımız zaman da günlük zamansallıkta geri çekilme gayet normal bir şekilde yapılıyor. Benim isteğim, sizler de hatırlıyorsunuz, birçok coin'in yapmış olduğu şuradaki çekiç mum yapısı sonrası şu aksiyondan sonra şu hareketti. Bu arkadaş da diğer bazı coin'ler gibi, bugün Doge'ye baktık mesela, Doge gibi aynı hareketi yaptı. Bu arkadaş da on beş dakikalıkta şöyle bir uyumsuzluk verdi ve saldı. Şu anda bizim takip etmemiz gereken yer üç yirmi üç yirmi beş bölgesi. Şurası abi. Bölgeyi takip edeceğiz. Burada nasıl bu bölgeler varsa. Bu bölge kaybedilirse iki altmış. Peki iki yüz S M A ile buluşuruz belki. iki altmış altına sarkarsa o zaman başka bir şeyler konuşur. B T C dominansı geçen günkü yayında baktık, dedik ki ulan trend desteğine gelmiş. İnşallah buradan sekmez dedik. Sektirdiler abi. elli yedinin üstüne attılar burada. elli yedi, elli yedi, ellinin üstüne attılar. Bu hoş değil. Yani bu yükselişin aslında resmen flaması gibi olmuş oldu. Yani buradan devam ederlerse, bu abiyi de bu şekilde devam ettirirlerse çok büyük problem. Hani burada sürekli söylüyoruz ya, üç seksen dört bölgesi destek bölgesi. üç sekseni kaybetsin rahatlayacağız diye. Yine geldi aynı bölgeden. Kaç gündür aynı şeyi söylüyoruz. Çekiç mum var. İkili tepe var. Kırılımla beraber üç seksenlere kadar inişi normal ama buradan tekrar destek bulacak olursa seksen dört bölgesinden destek bulacak olursa can yakar. B T Ethereum'a bakıyorsun zaten. Altcoin'ler niye çok eziliyor? Ethereum dominansına bakıyorsun. Zaten altı aşağı gidiyor. Yani bir kafayı kaldıramadı ki zaten bu zavallı. Ethereum dominansı kafayı kaldıramadı yani. Dün ne güzel yukarıya yukarıya iki üç tane mum attı. Oh dedik ne güzel. Ondan sonra yine aşağı aşağı vurdular. Yani altcoin'ler nasıl kafayı kaldırsın? Yani altcoin bakacak pek bir şey göremiyorum arkadaşlar bugün. Yani zaten eziyorlar altcoin.
Kısa vadede de rakamlarınız belli. doksan altı bin dolara çok dikkat edin. Bak dört saatlikte o bölgeye kafaya attık. Bu bölgeye çok dikkat edin. Yani bana göre teknik olarak da baktığımızda şöyle bir hamle var. Bak geldik, kırdık. Kırdığımız bölgeyi retest yaptık. Retestten sonra gittik. Burada bir bölge var. Bu bölge altına düştük abi. Derken okey. Şimdi millete diyorsun ki kardeşim bak gittin, yaptın, bitirdin. Bitti. Bak buradaki hedef görüldü. Bitti yani. İş bitti. İş bitti güzel kardeşim. Birinci hamle, ikinci hamle, üçüncü hamle. Ben burada şöyle yüz üç yedi yüzler, yüz dörtler taşısınlar isterdim şahsen. Ama üstündeki her bölge benim için dirençtir. yüz iki bölgesinde çok biz ettik yani. beş dakika var hala. Abi şimdi kıracak diye bir kaydı yok ki. Biraz önce gösterdim. beş dakikalıkta şurada uyumsuzluk var. beş dakikalıkta. Buradan şöyle bir tepki alıp ondan sonra kırabilirler yani. İlla bugün kıracaklar, pat diye kıracaklar diye bir kaydı yok. Ya siz şimdi şuradan tepki alıp da yukarıya doğru giderken beş dakikalıktaki o hocanın söylediği pozitif uyumsuzluk çalıştı. İşte buradan yukarıya doğru gidiyoruz falan deyip dört saatlikte doksan altı bin dolar altında stop olmak kuralını unutup on, yani beş dakikalıktaki grafiğe göre trade yapıp burada da kar almazsanız o da sizin ayıbınız olur. <laughs> Yani o da başka bir şey. Yani beş dakikalıktaki uyumsuzluğa göre girip dört saatlikte günlükte işlem sürmeye kalkmak da sizin ayıbınız olarak kalır. Yani hangi zamansallıkta işlem yaptığınızı bilmeniz gerek arkadaşlar. Ezberden gazel olmaz yani. Emir haritasına baktım biraz önce. doksan altı bölgesi dolu. Burayı doldurdular. Bakalım çalışacak mı? doksan altı bölgesi dolu. Biliyor musunuz? doksan altı bölgesi dolu. Biraz önce söylediğim gibi işte şuradaki uyumsuzluğu çalıştırıp anlatabildim mi? Buradan şöyle bir yükselen hareket alsalar bak burada da direnç bölgesi dolu yani. Bölgedeki direnç hareketi kademesi dolu. Burası dolu. doksan altı bin doları doldurdular. dört saatlik pivot var. Pivot nasıl çalışıyormuş görsün mü? Ben mi yazıyorum pivot? Yok. Sana söylüyorum. Adamlar da emir yazmışlar. Boşuna mı yazmışlar?